Peki sonra şeye gelelim, ikinci sorunun cevabına gelelim. Şimdi bazıları da diyor ki bazı generallerde, emekli generallerde işte biz o zaman tespit etmiştik ve biz bunu bildirdik ama güya o zamanki işte gene AK Parti hükümette, AK Parti bunlar gereğini yapmadılar.
Hı hı.
Yani demek istiyorlar ki siz beraberdiniz zaten yani siz ha.
Hı hı.
Şimdi bu doğru mu? Bunu biraz açalım şimdi.
Şimdi o da doğru değil. Ben biraz evvel
Peki tespit edebilmiş olabilirler mi? Ve en başı buradan gidelim. Şimdi bu insanlar o zaman görevde olan generaller, yani biz veya Genelkurmay Başkanı, biz tespit ettik dediği insanlar gerçekten FETÖ'cü müydü? FETÖ müydü? FETÖ'yü bunların tespit etmesi mümkün mü? Soru bu.
FETÖ'yü tespit etmeleri 28 Şubat sürecinde ne kadar tespit edebildilerse o kadar tespit edebilmişlerdir.
Edemezler.
28 Şubat'ta tespit edemediklerine göre ondan sonra da edemediler ama biraz evvel 28 Şubat 1000 yıl sürecek ifadesini devamında ben aslında bunu söylemek istiyordum.
Demiştik.
Mesela AK Parti ne zaman iktidar muktedir olmaya başladı? 2007'de bir kere 2007'ye kadar Ahmet Necdet Sezer Cumhurbaşkanıydı. AK Parti kımıldayamıyordu bile. İkide bir veto yiyordu atacağı adımlarla ilgili.
Tabii canım.
Ardından 2010 yılına kadar da Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu ve Anayasa Mahkemesi AK Parti'nin muktedir olmasına büyük engeldi.
Yani ana muhalefet partisiliği mi yaptılar o zaman bunlar dedikleri?
Yani o zaman öyle oldu. Yani şimdi biz zannediyoruz ki darbe sadece şey de olur. Silahlı kuvvetler aracılığıyla olur.
Veya darbecilerin uzantıları mıydılar 28 Şubat'ın o insanlar saydıkları?
Ya o zamanlar mesela Anayasa Mahkemesi üyelerinin seçildiği dönemlere bakın.
Kurumlar.
Birçoğu özellikle de AK Parti'nin kapatılma davasında burada çok kritik bir oyla kurtuldu AK Parti.
Evet, bir oyla kurtuldu.
Bir oyla.
Yani.
Yani 2010 yılına kadar tabii
O zaman büyük bir kriz geliyordu aslında. Çok yani 9-10 şiddetinde bir deprem olacaktı. Ülke tepetaklaktı yani.
2008'in Temmuz'uydu işte o tarihler.
Yani şu andaki insanımız evet hatırlamıyor. Yani eğer orada AK Parti kapatılsaydı, bir gitseydi kim bilir biz ne halde olacaktık memleket olarak.
Tabii. Yani bir oyla kurtuldu fakat AK Parti'nin muktedir oluşu 2011 Haziran seçimlerinden sonra başlamıştır.
Evet.
Yani 2010 yılında referandum yapıldı. Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilmesi, Yüksek Askeri Şura kararlarının yargıya açılması, ondan sonra AK Parti muktedir olmaya başlamıştır.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla 2002'den itibaren 9 yıl boyunca AK Parti daha ziyade ekonomi olarak ülkeyi ayağa kaldırmaya çalışmıştır.
Doğru, doğru. Bunun altını çizelim.
Yoksa hı hı.
Sevgili izleyiciler bakın bu çok önemli gerçekten.